Programımıza Kesişme İyi Ki Varsın Eren filminde Heyamo türküsüyle hepimizin hayatına giren Sayın Ceren Ece Öksüz'ün gencecik, duygu dolu sesiyle devam edeceğiz. Trabzon Akçaabat Güzel Sanatlar Lisesi 2. sınıf öğrencisi olan Ceren, Trabzon'da kalmayı ve Trabzon sanatçısı olmayı hedefliyormuş. Ama şimdiden bütün Türkiye'nin sanatçısı oldu bizce. Türkiye'nin sanatçısı oldu ve bize de bugün duygularını aktaracağından eminiz. Sanatını icra etmek üzere Ceren Ece Öksüz'ü sahneye davetimi arz ediyorum.
Merhaba sevgili Çorum, hepiniz hoş geldiniz. Arzu ederdiniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağından güller dermeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Tarihler boyunca bir milletiz biz, ilimde dünyaya vermiş idik hız. Büyük bir babanın torunlarıyız. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Hoş geldiniz Çorum, hoş geldiniz. Hisse alın çırakmanın sözünden, zerre kaçmaz ariflerin gözünden. Kemal Atatürk'ün aydın izinden, bugün bize hoş geldiniz erenler. Beraber okuyalım mı? Biliyorsunuzdur.
Bugün bize hoş geldiniz. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Tekrar bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Hoş geldiniz. Çok güzelsiniz. İyi ki geldiniz. Öncelikle geldiğiniz için, bu güzel geceye teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ben de her ne kadar bir Çorum türküsüyle programa başlamış olsam da bir Karadeniz kızıyım. Karadeniz dağlarından, Trabzon'dan geldim. Bu güzel organizasyona da bize yer verdikleri için Sayın Belediye Başkanımız Doktor Halil İbrahim Aşkın'a ve Belediye Başkan Yardımcımız Turhan Candan'a ve bu güzel organizasyonda emeği olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizlerle bizi buluşturdular. Kocaman bir alkış alabilir miyim? Sağ olun. Dediğim gibi bir Çorum türküsüyle başladım. Hoş geldiniz demek için size. Şimdi İyi Ki Varsın Eren filmi. Benim için anlamı büyük bir proje. Çünkü biliyorsunuz Eren çok genç yaşta şehit düşmüş. Gencecik bir kardeşimiz. Ben de onun memleketindenim. O yüzden içimizde hep onunla ilgili farklı duygular var. Tabii ki hepimiz için bir şehit ama aynı memleketten olunca başka oluyor. Onun hayatının anlatıldığı, onun ve Ferhat Gedik komutanımızın hayatının anlatıldığı filmde sesimle ben de bir nebze olsa bir şeyler katmaya çalıştım hikayeye. Umarım izlediyseniz de beğenmişsinizdir. Şimdi tekrar huzurlarınızda Eren'i anmak için, bütün şehitlerimizi anmak için tekrar canlandırmak istiyorum. Bütün şehitlerimize ithafen gelsin. Oh, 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 oh. Çok sağ olun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Ve bugün çok güzel şairlerimizle, çok güzel kadınlarımızla, şiir ruhlu kadınlarımızla beraber burada bir müzik programını ben de gerçekleştiriyorum. Yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, başta annem olmak üzere bütün annelerimizin, bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar onlar. Ben de böyle bir programda özellikle kadın şairlerimizle beraber burada olmaktan ayrıca gururlu ve mutluyum. O yüzden onlara da kocaman bir alkış alabilir miyim? Sağ olun.
Şimdi hepinizin de bildiğini düşündüğüm çok güzel bir Karadeniz türküsü okuyacağım. Eşlik ederseniz biliyorsanız hep beraber bir yürek oluruz. Sağ olun. Oy, oy, oy. Koyverdin gittin beni, oy koyverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın sizi. Yine ona kalasın, oy yine ona kalasın. Sevdim senin aşkın,
Sevdim senin aşkın,
ciğerlerimi dağlar.
ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Eğer hep beraber. Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle. Hep beraber. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Geliyor. Gelevera deresi, oy gelevera deresi. İki dağın arası, oy iki dağın arası. Yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin. Bıçağımın yarası, oy bıçağımın yarası. Yüzünden Silinmesin, yüzünden silinmesin. Bıçağımın yarası, oy bıçağımın yarası. Sevdim senin aşkın,
Sevdim senin aşkın,
ciğerlerimi dağlar.
ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Sevdim. Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar. Eymansız sevdim böyle ağlar. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz hareketlenelim ya. Karadeniz insan olunca böyle çok slow'ların da yeri tabii ayrı ama biz böyle hareketsiz duramıyoruz. O yüzden siz de eşlik ederseniz yine ellerinizle en azından, yüreğinizle çok güzel olur. Allah Allah, elleri görebilir miyim? Hoppa! Hasta oldum derdine da oku bana Yasin'i, oku bana ya. Hasta oldum derdine da oku bana Yasin'i, oku bana ya. Gün boyunca ağlayıp oy silesun, gözyaşını silesun, gözyaşını silesun. Gün boyunca ağlayıp oy silesun, gözyaşını silesun, gözyaşını silesun. Yansın Çorum! La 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 la. Kemençemin kolları da erukten dur, erukten, erukten dur. Kemençemin kolları da Erukten dur, erukten, erukten dur. Ben nasıl ayrılayım oy senin gibi ferukten, senin gibi ferukten, senin gibi. Ben nasıl ayrılayım da senin gibi ferukten, senin gibi ferukten kemençe. Allah Allah. Of of. Yar sana demedim mi varayım da karınca, kız sana demedim mi da varayım da karınca. Evinde can kalmasın farelere varınca, evinde can kalmasın farelere varınca, evine can kalmasın farelere varınca, evine can kalmasın. Yaşa kemençeci. Of of, büyük kalbim büyük, göğümü alacaksın. Büyük kalbim büyük de göğümü alacaksın. Almam seni değilsin, bekar mı duracaksın? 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 Bir şey diyeyim mi? Harikasınız ya. Çok güzelsiniz, çok sağ olun. Nasıl gidiyoruz? <laughs> Çok sağ olun. Şimdi yine çok tatlı bir şarkım var. Hepinizin Türkan Şoray filmlerinden muhakkak izlediği bir şarkı diye düşünüyorum. Buna da aynı yüreğinizle, aynı enerjinizle eşlik ederseniz çok güzel olur. Çok sağ olun. Ey kız balık mı oldun da yoksa koca mı oldun? Ey kız balık mı oldun da yoksa koca mı oldun? Kör müydü gözlerin? Orayı hep beraber yapıyoruz. Oh oh minik Onu gecemi aldım da, onu gecemi aldım, onu gecemi aldım da yaşa! Kalkan balına bakın da usta keseri gibi, kalkan balına bakın da usta keseri gibi. Arkası kamburlaştı. Oh, oh Azize. Geliyor eller. Eşek semeri gibi de eşek semeri gibi, eşek semeri gibi de eşek semeri gibi. Hoppa! Hamsilerim taze dur da alıp yiyip doysana. Hamsilerim taze dur da alıp yiyip doysana. Bir kilodan ne olur? Oh oh bey amca. 3-5 kilo alsana da, 3-5 kilo alsana, 3-5 kilo alsana da, 3-5 kilo alsana. Hop hop. Hamsilerim yiyen de su içer kana kana. Hamsilerim yiyen de su içer kana kana. Hep beraber yapıyoruz. Ben satıyorum diye. Oh oh. Olmadı, bir daha. Oh. Bir daha. Oh. Teyzeciğim ne kızıyorsun bana da, ne kızıyorsun bana, ne kızıyorsun bana da, ne kızıyorsun bana, ne kızıyorsun bana da, ne kızıyorsun bana. Çok güzelsiniz. <laughs> Çok sağ olun. Çok güzel eşlik ettiniz ya. Karadeniz türkülerini seviyoruz o zaman. Umarım beni de sevdiniz ya. Orkestraya da kocaman bir alkış alabilir miyim? Harikalar ya. Eller. Çay elinden öteye gidelim yale yale, gidelim yale Gidelim yalle. Çay elinden öteye gidelim yalle yalle, gidelim yalle yalle, gidelim yalle. Sırtındaki sepetin ben olayım hamale, ben olayım hamale, ben olayım ha. Sırtındaki sepetin ben olayım hamale, ben olayım hamale, ben olayım ha. Öne alabilirim, öne alabilirim, buyurun gelin. Sepet onun ipleri, keseyi omuzunu, köseyi omuzunu, keseyi omuz. Aç beyaz peştemali, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim ya. Aç beyaz peştemali, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim ya. Ulan ne oluyor?
Menşure dedikleri, kız sen misin, sen misin?
Hey! Bir dakika, bir dakika.
Alemun dilindesin, o kadar güzel misin?
Benim bir dakika. Yani güzelim tabi.
Eydim fındık dalini, gel de şure de şure.
Ula teşhir ne? Nerede teşhir?
Adını bilmeyerim, adın olsun menşure.
Bağ menşure dedi. Yakıştı mı?
Fındık toplamak için eydim fındık dalini.
Sen bir şeyler diyeceksin ama bir de bakayım.
Ben acırım acırım menşuremun halini, bize gölge eyledi fundun yaprakları.
Kız sana haram olsun çay eli topraklar, çay eli topraklar, çay eli toprak. Yar sana haram olsun çay eli topraklar, çay eli topraklar, çay eli toprak. Yar sana haram olsun çay eli topraklar, çay eli topraklar, çay eli toprak. Bütün herkesi şöyle alabilir miyim ya? Bilen bilmeyen herkesi alayım.
Kar yağıyor fındığın dallarına, kar yağıyor fındığın dallarına. Mevlam yardım eylesin sevdalı kullarına, Allah yardım eylesin sevdalı kulları. Ey gidi yalan dünya böyle mi kalacaksın? Ey gidi yalan dünya böyle mi kalacaksın? Vur değilsin sevdalı beni mi alacaksın? Seni yavrun kızı yuvamı yıkacaksın, yar yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın? Kız yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın? Sağ olun, çok güzelsiniz, çok harikaydınız. Sanırım bana ayrılan sürenin sonuna geldik. <laughs> Yok artık. Bu arada müzisyenlerimiz, kemençeci arkadaşım sadece Trabzon'dan. Geri kalan müzisyenlerimizi belki tanıyorsunuz. Hepsi Çorum'dan. Buradan ve harika güzel eşlik sağladılar bana. Yürekleri Karadeniz'deymiş diyelim, değil mi? <laughs> Sağ olun, sanırım ağıt. O zaman tekrar bir hema yapıp bitirelim, olur mu? Çünkü başkaları da var. Yalnız şöyle bir şey yapalım. Bütün flashları açalım. Çok da güzel bir hatıra fotoğrafı çekmiş olabiliriz kameralardan da. Bütün flashları görebilir miyim lütfen? Çorum'dan güzel bir fotoğrafımız olsun. Bütün herkesinkini göreceğim. Sizin yok mu telefonunuz?
Mane mane dalebe, mane mane dalebe, he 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 amo dopkaş katovik zalat, dopkaş katovik zalat, he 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 amo mane mane dalebe, mane mane dalebe. Çok sağ olun. Bütün güzel alkışlarınız size gelsin. Çok güzel eşlik ettiniz bana. Kendimi memleketimdeymiş gibi hissettim. Hiç Karadeniz'den bir farkınız yok gerçekten. Zaten hiç fark etmez. Ha Çorum'dayız, ha Trabzon'dayız. Mesafeler engel değil. Kültürümüz bir, biz biriz. İyi ki buradayım. İyi ki bu akşam sizlerle beraber oldum. İyi ki Trabzon'dan gelmişim. Tekrardan emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederek gelecek çalışmalarımı görebilirsiniz. Belki yine Çorum'a gelirim, ondan da haberdar olursunuz. <laughs> Ceren Ece Öksüz yazarak bulabilirsiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.